Zembil aslında bir objenin adıdır. Bitkisel örücülüktür. Mısır yeleği dediğimiz tarlada güneşi gören, yağmuru gören, rüzgarı gören mısırların toplanılıp kuru bir yerde saklanmasından, daha sonra kunduranın özel izinler alınarak Kızılırmak Deltası'ndan kesilip yine onu da kuru ve nemsiz bir ortamda saklanmasıyla bu iki maddeden ortaya çıkan ürünlerdir. 300 yıllık geçmişi var. Zamanında pazar taşıma aracı olarak yapılmış. Poşetlerin olmadığı dönemlerde köylerde bağ bahçe işleri bittikten sonra kışın evlerde bütün ev halkının oturup aile bütçesine katkıda bulunması da göz önüne alınarak evlerde üretilen bir el sanatı olmuş. Ama biz günümüzde bunu daha çok modernize ettik. Ne yaptık? Plaj çantaları yaptık, ekmeklikler çalıştık, kalemlikler çalıştık. En çok şu anda bir yere hediye götürme anlamında, bir yeri hatırlatma anlamında birçok büyüklerimiz bir yerlere giderken, işte ilçemizi tanıtırken işte bir Bafra zembili hediye götürelim diyorlar. Ama üretemediğimiz bir şeyi nasıl götürmeyi düşünüyorlar? Bu bağlamda bizleri yormasınlar diye istiyoruz açıkçası. Değerli olduğumuzu düşünüyorum. Büyüklerimiz de bize değer versinler ve bu işi sürdürelim, yaşatalım diyorum.